Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Gök cisimleri neden yuvarlak? Bir gök cisminin şeklini belirleyen en önemli etken kütle çekimidir. Yıldızlar, gezegenler ve gezegenlerin uyduları yuvarlak şekle sahipken daha küçük gök cisimlerinin, örneğin asteroidlerin şekilleri düzensiz olabilir. Bir gök cisminin şeklini belirleyen en önemli etken kütle çekimidir. Yoğunluğu ne kadar yüksek olursa olsun gök cismi yeterince büyükse şekli kütle çekim etkisi nedeniyle zaman içinde küreselleşir. Ancak daha küçük gök cisimlerinin kütle çekimleri bunun için yeterli değildir. Örneğin çapı yaklaşık dokuz yüz elli kilometre olan Ceres cüce gezegeni küresel bir şekle sahipken uzunluğu yaklaşık otuz dört kilometre olan Eros asteroidinin şekli yer fıstığına benzer. Ancak görece büyük gök cisimleri olan gezegenlerin kusursuz bir şekilde küresel olduklarını söylemez. Yüzeylerinde bazı girintiler ve çıkıntılar görünebilir. Örneğin kütle çekimi dünyadan yaklaşık üç kat daha küçük olan Mars'taki en yüksek dağ Everest'ten üç kat daha yüksektir. Ancak bilim insanları kütle çekimi dünyadan on milyar kat daha büyük olan bir nötron yıldızının yüzeyindeki en büyük çıkıntının yüksekliğinin bir milimetreden daha küçük olacağını tahmin ediyor. Gök cisimlerinin kendi etraflarındaki dönüşleri de şekillerini etkiler. Örneğin her yirmi dört saatte bir kendi etrafında dönen dünyanın ekvator hizasındaki yarıçapı kutuplardaki yarıçapından daha büyüktür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.